Merhaba arkadaşlar, Kart Çılgın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Dediğim gibi o ilk videomda, pardon, ilk videomda dediğim gibi illa kart videoları çekmeyeceğim. Minecraft videoları falan da çekeceğim. Ve burada benim Survival'ım var, Hunger Games var. İlk bence Survival'ımızı yapalım. Şöyle. İsim koymayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi burası güzel bir yer mi kötü yer? Ondan dolayı ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm, güzel bir yer geldim. Hemen şu inekleri falan öldüreceğim. Bu arada amma da kaçıyor ya inek. Lan bir dur. Orada oyun takılıyor ya. Lan bir dursana inek. Lan iki tane vurayım üst üste. Heh. Bir et bir deri aldık. Biz adada doğduk herhalde ya. Herhalde. O iki tane de alalım. Şurada bir iki tane daha koyun var. Yatağımızı yapabileceğiz. Yok, üçmüş. Tam göremedim. Ölün lan ikiniz. İlk önce alalım onu. Bu da tek tek gidecek. İkisini aynı vurduysam ikisini aynı vurmamışım. Pig'i öldürelim. Domuzu. İnşallah sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Korkuyorum. Ya da e, Minecraft oynarken şu bloklar falan kötü gözükmesi inşallah <laughs> yok da olmamıştır. Tamam ya. Şimdi odun keselim biraz. Bu arada e, tipim bu yani, skinim. Aa, yanlış anlamayın. O anlam değil. Zaten Minecraft oynayanlar bilir. Bu arada e, multiplayer istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Çünkü kuzenimle multiplayer çekebilirim, yani ikimiz oynayabiliriz. Tabii o kuzenin mobil kafası, o da yirmi yedi abone. Tabii ben bıraktım. on iki abone de bıraktım. Çünkü sıkılmıştım. Ondan dolayı bıraktım.
Zaten video da çekmiyordum. Futbola gidiyordum ama keşke futbol futbolda vlog çekseydik. Ne güzel olurdu. Tabii onu da annem izin vermez. Annem dediğim kızar yani, <laughs> babam falan. Of. Şu eşeğe bak. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şu an bunda nasıl ladder yapılıyor? Çünkü Minecraft'ta yapılmıyor ama siz biliyorsunuz, söyleyebilirsiniz. Ata falan bilir, bineriz. Bayağı da acıktım. Ben direkt kazmamı falan crafting table'ımı yapayım. İlk işiniz Minecraft'ta şu olsun. Ben bu sefer böyle yapmadım ama yani ben yapmadım. Bazenleri yapıyorum. İlk, ilk başta odun kırın iki tane. Sonrasında direkt kazma yapıp taştan, taştan eşyalar yapmaya geçin, daha mantıklı. <clears throat> Ondan dolayı hep taşla gezersiniz artık. Şunun yanına şöyle. Bu arada Hunger Games istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hunger Games. Açlık oyunları. Oğlum ya hep aynı taştan var. Ben normal taş istiyorum. Oo, demir çıktı. Oha. Şansıma bak. Daha o kadar yer kazmadım, demir çıktı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, e, mutfaktaki seslerden ve kardeşimin sesinden dolayı özür dilerim. Mutfaktan dan dan diye ses geliyor. Zız diye. Özür dilerim. Şimdi şunu, şunları biraz daha kazalım. Sonrasında fırınımızı yapalım. Biraz yemek yiyelim. Şu tahta kazma kırılana kadar kazalım. Var dediğim gibi saat altıda iki bin on yedi kart açılımı yapacağım. iki bin on yedi kart açılımı işte. Ona kadar artık çok geç. Çünkü ben saat birde gidiyorum okula. Ondan dolayı video falan atamıyorum. Çok sinir oluyorum. Arkadaşlar şu otuz bir diyor ya, çok kötü rakam. <laughs> otuz bir ne zaman toplasam her zaman otuz bir oluyor. Şimdi hemen yapalım şuradan taşların eşyalarımızı. İlk önce fırın, kazma, kılıç, bir de tabii ki de balta, bir de shovel yani kürek.
Benim yaptığım e, kadro şu. Yani pickaxe yani. Şu, ilk önce buraya koyarım. Bunu koyarım. Bunu koyarım. Bunu koyarım. Bu nerede? Shovel zaten çok işe yaramıyor. Kazma her zaman elimizde tutarız. Ya da kılıç. Fark etmiyor. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şu altı tane şunu koy. Dur. Şöyle yapacağım. Böyle miydi ya? Yok böyle değildi. Bunu da buraya. Kol yapacağım. Aa, bayağı acıktım ya. Hadi. Şu atları keseyim de deri kazanayım. Sesine edeceğim ben. <laughs> Sese bak ya. Ay. Sesinden gıcık kaptım. Deri çıksın ya. Deri zaten çok çıkıyor. Ama nadir oluyor deri. <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım. Ondan dolayı bayağı öksürüyorum. Şimdi şuradan hemen ee, ne yapsak? Eee M M bulamadım. Böyle şu yemeklerimizi pişirelim. Şuradan odun mu yap kessek? Yok. yirmi beş odun şu an var bende ama az. İkinci e, her zaman dediğim gibi ilk başta kazın, taştan yapın eşyalarınızı. Sonra e, biraz şeyler kesin, hayvan kesin. Sonra furnace'inizi yapın, ocağınızı ve yemeğinizi yiyin. Mantıklı ama ben yapmıyorum çok. Size önerim. Eskiden yapardım. <clears throat> Acayip acıktım ya. Ver. Ver yemek. Oh. Bayağı da doyuruyor domuz eti. Ama domuzları sevmeyiz. Şunu al. Bunu ne yapsak ki? Şunlara. Bunları da kolla değil bir tane. Torç yapayım, onlar yeter. Buraya kazma koy.
Kazma yapsın, sonra stick mi koysam? Yok, bir tane odun koyayım yeterli. Tamam, altı tane demirimiz de var. Şimdi ev işine geçelim. Yemeğinizi yiyin. Sonrasında direkt odun kesmeye e, başlayın. Dediğim bu. Böyle yapın açıkçası. Daha iyi gelişirsiniz. Ben kafama göre takılıyorum. Tabii yani illa benim şeyimi kullanmak zorunda değilsiniz. Ondan dolayı. Ya şunu bilmek isterdim var ya buna. Bileyim. Open. Sevmedi beni. O zaman öl. Direkt öl. Sesini kısacağım ben ya. Çok kötü sesi var atların. Bir deri. O derilerle de zaten bildiğiniz gibi direkt şey üst falan yapacağız. Şu şeker kamışlarını alalım. Tamam. Ama da büyümüşler lan. Bu bölüm herhalde ev yapamayacağız. Çünkü dakika uzadı. Uzun sürecek bunu yüklemem. Şöyle hemen bir evimizi yapalım. Küçük bir ev yapalım. Uğraşmayacağım pek. Sonra büyütürüz. Şu düz arazi yapalım hemen. üç, dört. bir, iki, üç, dört tamam. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş tamam. Oldu. Küçücük bir ev yaptık. Tamam ya, bu kadar yeterli de ben yanlış mı yaptım? Yok, doğru. Ama şunu da yapalım. Ama zombi direkt geldi. Ben neyde oynuyorum açıkçası? Ben difficulty'de tamam. Çık. Allah unuttum, onu oraya koymasaydım. Öl.
Neyse arkadaşlar, <clears throat> bu kadar yeter. Ben sonra e, evimi yaparım. Videonun dışında. Dur hemen şunları yapayım da bitirmeden <laughs> hızlıca görün. Olmadı kapatırım. Sizin için hızlıca bitirmeye çalışıyorum. İnşallah on üç dakika olmaz. Çünkü çok uzadı video. Hop. Hop. Dan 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 dan. Tamam. Bitti. Üst katını şimdi yapacağım. Bu kadarlık yeterli. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.